Bir çocuk anne ve babanın, daha doğrusu kadın ve erkeğin onayıyla doğmalı. Yani Sabancı'nın da Facebook üzerinden tanışmaya ihtiyacım var.
Yani.
Şu anda çok zengin bir kadın var, söyleyemem. İlerleyen zamanlarda çın yapıp abonemiz çoğaldığı zaman söylerim. Hani o Serenay Sarıkaya ve Mert Demir olayında beş milyon dolar falan verdiler diyor ya.
Hı hı.
Bana iyi bak. Eğer Funda ablana güveniyorsan beş dolar verirlerse yüzüme tükür benim. beş milyon dolar kaç lira?
Tabii. beş milyon, bir milyon dolar otuz altı milyon T L yaptığına göre yo yüz seksen, iki yüz milyon pardon.
on sekiz yirmi milyon mu yoksa? <laughs> İban'ımı ezbere bilmeli diyor.
<laughs>
Sonra zarf içinde para koymalı diyor. Benim söylememe gerek yok diyor. Bakacak diyor, cep telefonum eski diyor. İstiyorsun ya bunları. Sana verecek. Sen ne vereceksin? Onun kakasının, kaka probleminin bütün ülke tarafından bilinmesini istiyor. Seni kakandan bize ne kızım?
Yani. Funda Hanım merhabalar. Funda ile Artı Hayat'a hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Bu sefer sık karşılaştık biraz.
Tabii bu sefer daha fazla olması lazım.
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Çok. Bu arada boğazlı kazak giymişsiniz. Çok yakışmış. Havalar çok soğuk değil mi bu ara?
Evet, çok teşekkür ederim. Çok üşüyen biri değilim. Üşümekten e, şikayet eden biri de değilim. Ama çok soğuk.
Evet.
Herkes ciğerlerine sahip çıksın. Dün değil evvelki gece bir hastanedeydim.
Tabii ki.
Acili ana baba günü ve maskeliydi. Hepiniz dikkat edin lütfen.
Bir zaten virüs var ortada. O virüse yakalanmadan inşallah en kısa zamanda bu kış aylarını atlatırız.
Evet.
Siz kışı mı daha çok seversiniz, yazı mı?
Atlatırız. Yazı severim.
Ben de kış çocuğuyum ya.
Evet. Ben Ben de Kasım'da doğdum.
Ben Aralık'ta doğdum. Kışı daha fazla seviyorum.
Kasım sonu ve kışı çok severdim.
Hı hı.
Hala da çok severim ama son iki senedir yazı seviyorum. Neden biliyor musun?
Neden acaba?
Yazlık komşularımı seviyorum da ondan.
Ha.
Evet, biraz öyle oluyor.
<laughs> İstanbul'daki İstanbul'daki komşulardan memnun değilsiniz herhalde.
Yazlıklarda komşuluk oluyor. Yok, İstanbul'daki komşularla sitelerde biliyorsun görüşme imkanı yok.
Tabii.
Yazlıklarda, bahçelerde, teraslarda olduğun için ister istemez tabaklar geliyor gidiyor ama kışın yok, çok kendi efendim apartmanımda da oturan İstanbul'da çok tatlı komşularım, arkadaşlarım var. Ben komşularla iyi geçinirim.
Artık o eski komşuluk, arkadaşlık da kalmadı fazla.
Yok.
Mesela eski kışlar da kalmadı. İstanbul'da bundan on yıl, on beş yıl öncesine ne kar yağardı.
Kalmadı.
Şimdi iki senedir kar bile yağmıyor.
Kalmadı. Evet.
En son kar yağdığında benim çocuğum olmuştu. iki bin yirmi iki idi, ben hatırlıyorum.
Evet.
Hanımı götürüyordum hastaneye. Çok acayip bir kar yağıyordu. Allah nasip etti. Bakalım.
Sana şey söyleyeyim, bir dakika.
Konular fena. Buyurun.
Son sana şey söyleyeyim. Neden değişti mevsimler her şey biliyor musun? Tek bir kelimeyle söyleyeceğim.
Neden acaba?
Konularımız var. Kimse kimseyi sevmiyor. İnsan, insanların birbirine karşı sevgisi azaldığında ne kışın tadı olur, ne yazın tadı olur.
Sevgisizlik her şeyin başlangıcı diyorsun.
Evet. Kimse kimseyi sevmiyor. Bir düşün bakalım, sence de öyle mi?
Bakalım konularımız var şahane. Sosyete yıkılıyor şu anda. Biliyorsunuz Hacı Sabancı gayrimeşru bir çocuğu, evladı olduğu ortaya çıktı. Fatma D. Nokta hanımefendiden bir çocuğu varmış.
Evet.
yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında laboratuvar onaylı, artık Uzay adı verilen bu dört yaşındaki minik erkek evladımız artık Uzay Sabancı.
Yukarıdaki hanımefendi çocuğun annesi mi?
Tabii o da Fatma D.
Fatma Hanım da güzel kadınmış ve bakımlı bir kadın.
Tabii.
Maşallah elmacık kemikleri, dudaklar filan, kaşlar, microblading filan yapılmış yani. Bakımlı bir kadın.
E yani
E şimdi birisi baba olduğu zaman, anne olduğu zaman hayırlı uğurlu olsun denirdi.
hayırlı uğurlu olsun demek lazım.
E şimdi diyelim, yine diyelim. Çünkü çocuk dört yaşına gelmiş, çok tatlı.
Tabii.
Sanki benziyor da biliyor musun?
<laughs> Yanaklardan biraz benziyor sanki.
Değil mi? Benziyor. Ben benzettim.
<laughs> Ufaklığı sansürlemişler ama.
Böyle bakışlarını falan da e, benzettim. Evet. Şimdi bu çocuk efendim Sabancıların torunudur.
Sabancıların ve büyük mirasını da artık ortak.
Ortaklarından bir tanesidir. Çocuk masumdur. Onun bu dünyadan, bu ilişkilerden haberi yok. Çocuk neye sahipse ona sahip olsun filan ama ben kadınların böyle hareket etmelerini çok doğru bulmam. Çünkü bir çocuk anne ve babanın, daha doğrusu kadın ve erkeğin onayıyla doğmalı değil mi?
Evet.
Yani beraber bir ilişkiniz var, sen hamile kalıyorsun, adamın hiç haberi yok ve çocuk doğuruyorsun. Ben bunu bir erkeğe, bu her kim olursa olsun pusu kurmak diye düşünüyorum. Pusu kuruyorlar. <clears throat> Yani bunu planlayıp yapmıyor ama hamilelikten sonraki süreci ben bu çocuğu doğurayım, onun planladığı ve pusu kurduğu bir şey oluyor. Ve ben bunu aslında bir erkeğe yapılan haksızlık diye düşünüyorum. Sormak lazım. Bir hamileyim ben, bu çocuğu doğurayım mı diye sormak lazım. Tabii adam böyle bir çok zengin olduğu zaman, öyle değil mi?
Tabii.
Parası, pulu, mal varlığı sormaya gerek yok.
Şimdi şöyleymiş, bu Hacı Sabancı ve Fatma Hanım on dört sene önce Facebook üzerinden tanışmışlar.
Yani Sabancı'nın da Facebook üzerinden tanışmaya ihtiyacım var ya.
Var mı yani? Hakikaten ben de onu, koskocaman Sabancısın sen.
E niye, ne münasebet yani?
Yani şurada tabii.
Kayaklara gidiyorlar, tatillere gidiyorlar. Yani sen Göcek'te teknenin yanındaki teknenin filan kızları mızları yok mu, restoranlara falan? Facebook'tan biriyle mi tanışılır ya?
Ya şurada Bebek sahilde bile yürüsen.
O zaman sana da müstahak, senin daha çocuğun da çıkar.
<laughs>
Daha fazla çocuğun çıkar senin. Sen Facebook'tan ya.
Olabilir, olabilir.
Evet yani aa.
Olmaya, olmayabilir yani. Yani ona bir şey diyemem.
Facebook ne abi?
Şimdi şöyle bir durum varmış. Ee, Fatma D yapmış olduğu açıklamasında Hacı Bey'le biz Facebook üzerinden tanıştık, arkadaş olduk. Beni Los Angeles'a davet etti, götürdü. Orada tatiller yapmaya başladık.
Oh maşallah.
Bir yerden sonra artık otellerde buluşmaya başladık. Herhalde ilişki bir yerden sonra tamamen cinsel ilişkiye doğru dönmüş.
E çok çirkin. Hayır, bir yerlerden sonra değil. İlişki zaten cinsel başlamış.
Tabii.
Alo deyip Los Angeles'a çağırmış.
Tabii.
Herhalde Los Angeles'ta parkta el ele dolaşıp değil mi? Bir kütüphaneye gidip kitap okumadılar.
Şimdi
Direkt belli ki bir şey var. E, ilişki var yani.
Şimdi Funda Hanım, olayın e, en ilginç taraflarından birisi de e, Hacı Sabancı Nazlı Kayı ile evlendiğinde sene iki bin yirmi bir. E, şu an iki bin yirmi beşteyiz ve Uzay dört yaşında.
Tamam.
Yani Hacı Sabancı ve Nazlı Kayı evlendiğinde e, Fatma D hamileymiş.
Ya da doğurmaya yakınmış.
Evet, e, şimdi Fatma D'nin e, evli olması bütün hikayeyi bozdu.
Gerçi aynı şey oldu. Tabii.
Değil mi? Yani şimdi senin kocan var e, ve e, gidiyorsun bir adamla Los Angeles'ta buluşuyorsun filan ve kendi anlatımına göre ilişkin otellerde devam ediyor.
Hı hı.
Demek ki tamamen cinsel ilişkiye dayalı, sekse dayalı bir ilişkileri varmış. Bir kadının da bunu rahat rahat böyle anlaması, kabul etmesi ve bu ilişkinin içinde kalması, çocuk doğurduktan sonra da pişkin pişkin anlatmasını tebrik ediyorum. Ee, şimdi işin şey tarafı, ilişkileri devam ederken kadın hamile kalıyor. O arada Sabancı Bey evleniyor, değil mi?
Hı hı.
Evleniyor. Ee, kadın eğer hamile ise, ulaşmak istediyse her türlü ulaşır. Bir kadın ulaşmak istiyorsa kapılarda bekler, bacalarda bekler. Gider arabasının sileceğinin altına ben hamileyim diye koyar etrafı.
Tabii ki.
Adam zaten Facebookçuysa oradan ulaşır. Ben Facebook'ta hiç yokum ama duvar mı var varmış değil mi? Oradan yazıyormuşsun.
Duvarına yazarsın en kötü.
Arkadaşlardan yazarsın, duvardan, tavandan, her yerden ulaşırsın. Orası bir kere yalan. Ama işin şey tarafı, bu doğan çocuk evliyse adamın üstüne kayıtlı. O adama da sormak lazım.
Şimdi şöyle bir durum varmış. Ben orada araştırdım. Ee, bu Fatma D sanıyorum iki bin on sekiz yılında evlenmiş.
Tamam.
iki bin yirmi bir yılında da sanırım boşanmış. Ama evli olduğu süre boyunca da Hacı Sabancı ile görüştüğünü kendisi söylüyor zaten.
Tamam. Ha, çocuğu doğduğunda tamam.
Evliyken de görüşmüş.
O zaman tam boşanmış, tamam.
Çocuk doğduğunda boşanmış ama. Tabii.
Kadın evliymiş, boşanmış. Evliliği süresince de Hacı Sabancı ile ilişkisi görüşmeye devam etmiş.
Görüşmeye devam etmiş.
Ama kadının çocuğunun doğumu kadın bekarken oluyor, değil mi?
Hı hı, tabii, aynen.
Yani e, evet, şimdi o zaman e, annenin üstüne kayıtlı çocuk.
Tabii annenin
Annenin üstüne kayıt. Demek ki babalık davası açtı ve babalık davasında da çocuğun genleriyle baba artık yüzde doksan dokuz, onda dokuz, doksan dokuz ne demek? Yüzde yüz kesin demek.
kesin demek.
Evet. O zaman bundan sonra erkekler de dikkat edecekler. Öyle değil mi? Buna benzer başka hikayeler de var. Ben bu o tanımı e, bir kadın olarak çok üzgünüm ama böyle yapıyorum. E, çünkü her olaya kadın üstünden baktığınız zaman bu erkekleri sokakta dolaşamaz hale getiririz. E, sabahtan akşama kadar kahve falı bakıp erkek istiyor kadınlar. Nasıl oluyor? Hani hem çok şikayetçiyiz.
Özellikle zengin erkek.
Özellikle zengin erkek, değil mi? Sen de onun e, farkındasın herhalde. E, şimdi e, babadan eğer izin almadan, babayla beraber bu konuyu paylaşmadan, evet doğur hayatım bizim bir çocuğumuz olsun konusunda anlaşmaya varmadan çocuk doğurduğun zaman bence sperm çalmış oluyorsun.
Oo.
Evet, o e, öyle ya, çaldığın bir şey var. O çaldığın nedir? Sperm çalıyorsun.
Tabii Hacı Sabancı'nın.
İzinsiz olduğu için çalıyorsun diyorum. İzin almadan, şimdi ben buradan senin suyunu alabilir miyim dediğim zaman, değil mi, izin istiyorum.
Ama bence
Ama izin almadan bir şey aldığım zaman ve senin karşında da sana tehdit oluşabilecek bir şeyle çıktığım zaman, o zaman sen sperm çalmış oluyorsun. Kızlar Lütfen sperm çalmayınız. Boş verin. Hiç kimsenin spermine de değmez yani. Çünkü neden biliyor musun?
Ya şimdi
Bak bu çocuk babam zengin diye gider babasının yanına, senin yüzüne bakmazsa sen yine parasız kalırsın.
tabii doğru.
Öyle ya.
Ya şimdi şöyle bir şey. Hacı Sabancı e, Türkiye'nin en zengin ailelerinden birinin varisi.
Biridir.
Yani e, işler büyük ihtimal ona, kardeşine kalacak. Kardeşi de sanılmıyorsam Hande Erçel'le beraber.
Tabii.
Ee, başka diğer Hacı da tam ismini e, Sabancı da diğer ismini hatırlayamadım.
Evet. Bunlar da ünlü kadın seviyorlar, güzel kadın seviyorlar. Ama Facebook'tan çok yadırgadım.
Ama Arzu Sabancı da onu istiyor gerçi. Yani şimdi şöyle bir durum var. Ya Hacı Sabancı gibi yüksek kapasiteli bir insanın Facebook üzerinden tanışmış olduğu bir kadınla on beş yıldır bir ilişki içinde bulunması da ne kadar doğru.
Evet.
Yani şöyle bir şey.
Ben on beş seneye çok inanmadım ama Facebook'tan tanışması da çok garip geldi ya.
Ya Arzu Sabancı hiç mi evlatlarını çekip yavrum bakın siz Hacı Sabancısınız, sizin soyadınız Sabancı, siz milyar dolarlık işler yapıyoruz biz. Bizim işte e, genç kızlar var, bunlar sizin spermlerinizi alabilir, çalabilir, sizden çocuk yapmak isteyebilir. Lütfen böyle olunca da dikkatli olun, yapmayın, gözünüzü seveyim demiştir yani.
Demiştir. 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 Şu anda çok zengin bir kadın var. Söyleyemem. <laughs> İlerleyen zamanlarda çın yapıp abonemiz çoğaldığı zaman söylerim. Çok zengin bir kadın. Her gece oğlu çıkarken cebine prezervatif koyuyor. E çocuğu olur diye korkudan.
Oo, oh, oh. Kim bu ya? Kim bu Allah aşkına?
Söyleyemem. Söylediğim zaman çat çat söyleyeceğim.
Oğlu date'e çıkarken o oğlu date'e çıkarken cebine prezervatif mi koyuyor?
Cebine kendisi söyledi bana.
Ne diyorsunuz ya?
Kendi söyledi bana. Çünkü prezervatif koyuyor. Ee, hani gece birisiyle beraber olurken zaman içinde bir pıtırcıkla karşısına gelmesin diye. Bu arada ben pıtırcıklara çok üzülüyorum. Onlar Emrah'ın çocuğu ne oldu bak? Yıllardan beri kendine güveni yok.
Kabul etmedi.
Hala evlendi baba diye ağlıyor. O çocuk e, annenin hırslarıyla babanın çocuğunu tanımaz duygusu arasında gidip geliyor. Bir kavganın, bir gürültünün çocuğu oluyor. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, hiç bu kadar zengin arkadaşın var mı Sabancı boyutunda?
Yok.
Hı hı, benim var, tanıdıklarım var, rahmetli olanlar filan da var.
Hiç yok.
Çok da tutumlulardır.
Öyleler zaten, öyle oldukları için zenginler.
Bana inan ve bana güven. Hani o Serenay Sarıkaya ve Mert Demir olayında beş milyon dolar filan verdiler diyor ya.
Hı hı.
Bana iyi bak. Eğer Funda ablana güveniyorsan beş dolar verirlerse yüzüme tükür benim. <laughs> beş dolar. Bir de hiç kimse çarpmayı bölmeyi de bilmiyor. beş milyon dolar kaç lira?
Tabii. beş milyon, bir milyon dolar otuz altı milyon T L yaptığına göre e, otuz altı, <laughs> üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz falan herhalde.
Kıyamam.
on sekiz yirmi milyona tekabül ediyor.
on sekiz yirmi milyon mu yoksa?
Yok yüz seksen, iki yüz milyon pardon.
<laughs>
<laughs> Zenginin malı züğürdün çenesini bile yormuyor yani şu anda.
Evet. Bir daha hayır, bu kadar salakça bir şey olamaz. Diyecek ki benimle ilişkisi olmasın, alın size beş milyon dolar. beş dolar vermezler.
Tabii iki yüz milyon T L.
O ilişkiyi de yazacak cesarette kimse olmaz. Yazacak cesarette olana da beş dolar verirler, <laughs> konuyu kapatırlar. Yahut da kimse zaten o konuyu yazamaz.
Tabii.
O yüzden o zengin insanlardan bu tahmin ettikleri parayı alamayacaklar.
Ya
Aldığınız para dişinizin kovuğuna giderse çocuğun masrafları, okulum okulu filan işte.
İnşallah sonu Emrah'ın çocuğuna benzemez. Tayfun'a benzemez Uzay'ın. Uzay annesi eğer akıllı bir kadınsa zaten.
Tamam.
Uzay daha dört yaşında, on sekiz yaşına gelene kadar zaten babası yapması gereken bütün her şeyi ekonomik ya da diğer türlü bütün şeylerini yapacak.
Evet. Tamam, tam babalık üstünden konuşurken geğirerek finansör babalığını anlatan <laughs> Okan Bayülgen'e geldiğimizde bu baba finansör baba olur mu?
Olur.
Olur. Peki kucağına oturtturup baba olur mu?
Olmaz.
Ya demek ki demek ki Funda ablana itimat ediniz efendim.
Her zaman üvey evlat olacak kalacak.
Benim anlattığım babalık böyledir. Finansör. Koleje yollar, bilmem ne yollar, yuvaya yollar, oraya. Bir baba finansör olmalıdır. Al sana finansör baba. Acaba kucağına alır mı? Omuzuna alır mı? Hafta sonu çocuğunu parka götürür mü? Oğlum diye koklar mı, öper mi? Oğlum diye oğul kokusu alır mı?
Yok, azmaz. Şu benim aklıma geldi.
Ama
Arzu Sabancı der mi acaba? Ya hacı ben Uzay'ı özledim, torunumu. Git şu Uzay'ı al da gel. Bir iki gün bende kalsın, seveyim der mi acaba?
E valla e, ben olsam derim biliyor musun, çocuğun kabahati yok ki.
E sonuçta torunu.
A, aynen öyle ve şey e, çok tabii e, kibirli bir kadına benziyor ama e, kucağında bir torun var.
Öyle diyorlar. Öyle diyorlar.
Kibirli bir kadın, al sana kucağında bir çocuk.
Öyle diyorlar.
Bir de peki karısı, karısı çok akıllı davranmak zorunda.
Hiç konuşmadık tabii. O noktayı hiç konuşmadık.
Konuşmayacak, bir de bunu sorun haline de getirmeyecek. Kadın ne yapacak?
Devam edeceksin yaşamına.
E, eğer adam çocuğunu tanırsa getir hayatım, sevelim, öpelim, okşayalım diyecek.
Tabii. Annelik yaparım ben hemen diyeceğim.
Adam tanımazsa o da tanımayacak.
Doğru.
Çünkü o da finansör koca.
Zamanında da Özge Ulusoy'u reddetmişti Arzu Sabancı. Bizim ailemize uymuyor diye. Şimdi işte hayat o kadar garip ki bugün e, en sevdiği oğullarından Hacı Sabancı Facebook'tan tanıştığı birinden gayrimeşru.
Sen de az değilsin, Özge Ulusoy oh olsun mu demiştir diyorsun.
Bence şu an var ya, haberi okuyunca demiştir ki oh olsun sana Arzu demiştir yani. Hacı aldım başına belayı. Benim beddualarım seni tutmuştur hacı demiştir yani.
Evet, Özge'nin bir ama Özge'nin bir kaybı olmadı.
Yok canım, Özge Ulusoy'un ne kaybı olacak?
Çünkü en aşağı onun zenginliğinde özel uçağı olan ve senenin sekiz ayı on ayı e, şeyde yaşıyorlar. E, Monte Carlo'da falan oralarda dolaşıyorlar filan.
Vallahi Monte Carlo'da yaşamak, ben Monte Carlo'ya sadece bir günlüğüne turist olarak gidebiliyorum yani şu anda.
Evet, turla biz aynen.
Orada da binince de otobüse biniyorum. Otobüse de ben çok şaşırdım Monte Carlo'da. Otobüsler bedavaymış. Ben de diyorum işte nasıl basacağım diyorum. Hani parayı nereden ödeyeceğim? Burası.
Tabii.
No money diyor. Monte Carlo free everything.
Aynen öyle. Hayatım, bacılarım, e, alın sevin torununuzu. Torununuz olmuş yani.
Bir bakalım ikinci konumuza. İkinci konumuzda Dilara Kirmit isminde bir hanımefendi Pınar Kerimoğlu'nun programına katılıyor. Pınar Kerimoğlu'nun programına daha önce Mehmet Ali Erbil'in eski sevgilisi de katılmıştı.
Evet.
Ee, Mehmet Ali Erbil'in makineliğinden <laughs> bahsetmişti. Bugün de bakalım Dilara Kirmit neler söylemiş.
Adamın önüne geçmek istemiyorsun ama kişilik ve karakterde böyle bir şey olduğu için adamlar da kadın kadın bek istiyor.
Evet. Eşimin, sevgilim benim I B A N'ımı, T C'mi, numaramı ezbere bilecek.
Aa.
Ben öyle istiyorum. Ben para isteyebilen bir kız değilim.
Yeşil.
Mesela ben telefonuma ihtiyacım var arkadaşım. Aa Dila, telefon eskimiş Dilara'nın. Telefon hediye alayım.
Sen söylememen lazım.
Ben söyle, o görecek.
Tabii ki de ama bu şeydir yani olması gereken erkek tipidir ama ve lakin ay sen zaten bu çok iğrenç bir şey.
Aynen. Ya da çantama zarfla koyabilir nazikçe, ne bileyim kıyafetimi giyeceksem eğer, o davete gidiyorsam, bir yere gidiyorsam ceketimi cebine, elbisemin yanına böyle tatlı, ne bileyim çanta alacaksa içine koyabilir.
Tele
Yani o tarzlar hani yapsa, bir de beni çok ona muhtaç gibi hissettirmese Koç burcu gereği, daha keyifli bir ilişkim olur işte.
Küçük sürprizler yapsın. Süper.
Evet.
İnanılır gibi değil Funda Hanım.
Kadın derneklerinin falan bir şeyler söylemesi lazım, biliyor musun?
Değil mi?
Kadını bir yere koyuyorlar. Bir, bu e, Pınar Hanım'ı ben hiç tanımıyordum. E, son zamanlarda aynı e, söylemlerde bulunan kadınları e, programına konuk ediyor ve herkes konuşuyor.
Çağırıyor.
Tabii ki biz de konuşuyoruz ama aynı kafada bir kadın. Olması gereken erkek tipi diye böyle bir tipleri var.
O da ateşliyor oradan. Bence hani
Evet, yok ateşliyor mu ama kendisi de aynı kafada. Yani e, şimdi mesela e, I B A N'ımı ezbere bilmeli diyor, değil mi?
çok yazık.
Sonra zarf içinde para koymalı diyor. Benim söylememe gerek yok diyor. Bakacak diyor, cep telefonum eski diyor e, filan. Mesela benim cep telefonum da eski. Öyle hiç koymadım. Çok enteresan.
Hı hı.
E, peki istiyorsun ya bunları. Sana verecek. Sen ne vereceksin?
Ya verebileceğim şeyler sınırlı.
Hayır, kadın ne verecek ona?
Sevgi verirsin, saygı verirsin, aşk verirsin.
Yok.
Onun dışında yani
Sevgi saygı olmaz. Para, I B A N veriyorsan ı-ı.
o zaman yani söyleyemiyorum.
Sö- söylemekte zorluk çekeceksin. <laughs>
Söyleyemiyorum şu an. Ya verebileceği kısıtlı şeyler var.
Bak ben hayır bir kadına bunu sorarım. Maddi böyle sıralıyorsan zarfın içinde para koyacak, cep telefonumu anlayacak, I B A N'ını ezbere bilecek. I B A N ezbere bilinecek bir şey mi ya? on altı hane değil mi?
Tabii.
Kaç hane? yirmi iki mi?
on altı T R seksen yedi diyor. sıfır sıfır bilmem ne diye gidiyor. Bir sürü hanesi var.
Yani insan kendi I B A N'ını ezbere bilmiyor. Ondan sonra böyle konuşuyorsunuz. Sonra kadınlarla ilgili bir konu olduğunda ne yapıyorsunuz? Buranızı böyle mora boyuyorsunuz. Ondan sonra e, afişlerde e, yer alıyorsunuz filan. Son derece iki yüzlü. Kadınlar zaten sizin yüzünüzden bu halde. O yüzden erkekler kadınlardan daha çok şüphe ediyor. O yüzden erkekler kadınlara daha çok inanmıyorlar. İki kadın olarak bu protezli tırnaklarınızla, koca koca kalın baldırlı bacaklarınızla, fönlenmiş o kötü zayıf saçlarınızla ne kadar ayıplı açıklamalarda bulunuyorsunuz siz. Çünkü bir erkekten bu kadar şey istiyorsan, ben erkek olsam karşına geçer derim ki para istiyorsun, zarf istiyorsun arkadaş.
Bir de çanta istiyor.
Te, tabii o çantalar filan da bir üç yüz bin liralık falan çantalar.
Çantanın içine de para istiyor. Double check yapıyor. Tabii ya hiç söyleme bile gerek.
Onun içine para istiyorsun falan. Sen bana ne vereceksin?
Ne verebilir ki?
Hayır, söyleyecek kadın olarak. Sen bana bir liste veriyorsun.
Ben senden liste isterim. Vereceksin. Biz bakacağım listeye bakayım. Sen ne verebiliyorsun? Çok ayıpladım, çok kınadım ve çok aslında utanmazca bir açıklama olmuş. Bu ne oluyor? Şöyle diyor erkekler. Kadınlar da son zamanlarda bu hale geliyor. Hiç öyle düşünmeyin valla. Bunlar böyle çok fazla değil. Bunların böyle elmacık kemiklerinin içinde plastik var. Dudaklarının içinde silikon var. Ellerinde böyle te- yani bir erkeğe bakınca bir şey anlarsınız ya, kadına bakınca da bir şey anlarsınız kardeşim yani. Hiç hoş değil açıklaması.
Hemen anlarsın.
Çok ayıpladım.
Yani işte modern dilencilik şu anda. Yani benim erkek arkadaşım olsun, paralı olsun, bana baksın.
Dilencilik olsa iyi. Dilencilik olsa iyi. Başka bir şey.
Ya ben işte onun söyleyemedim. Ya şöyle bir şey söyleyebilirim.
Evet.
Bu hanımefendi, hanımefendi hani zarfa çantama para koysun diyor ya.
Kıyamam ben sana. Evet.
Herhalde artık yani parayı büyük ihtimalle komodinin üstünden.
<laughs> Çünkü istediği şeyler çok kıymetli.
Tabii yani.
Çok kıymetli bir şey vermesi lazım. Değil mi? Onu demek istiyorsun.
İşte yani çok kıymetli bir şey verdiğinde de sabahında komodinin üstünden parayı alırlar genelde bu tipte insanlar.
Ama o, o, o verilen her şeyin kıymeti tartışılabilir karşılıklı. Ya bir cep telefonunda kıymeti tartışılabilir. Kadının vereceği bir şey de tartışılabilir. Kadının söylemleri. Şimdi bu söylem üstüne e, gidecek erkekler var mı? Bence var.
Yok.
Bence var var.
Gitmezler artık bu saatten sonra.
Giderler.
Giderler, gerizekalıdır.
Bakalım bu bize ne verecek diye gidecek.
Ya bu ilk gerizekalı kim çok merak ediyorum. Dilara Kirmit'in eğer olur da ileride bir sevgili haberi yaptığını duyarsam ya bu gerizekalı kim diye hakikaten bakacağım özellikle ve yani e, yok bir tane tabii influencer
Bu arada işi gücü yok herhalde, değil mi? Bir model mi nedir? Ben influencer'lara da sinir oluyorum.
ne olduğu da belli değil.
Yani bir şey paylaşıyorlar. Mesela onların o, o paylaştıklarını gidip satın alıyor musunuz bilmiyorum yani.
Ya şu kötü Funda Hanım. Şu kötü. Ya şu video Instagram'da dolaşıyor, Twitter'da dolaşıyor. Ya bir sürü genç kızımız var.
Dolaşıyor.
on sekiz yaşında, on dokuz, yirmi yaşında. Şimdi yani öğrenciler var.
Öğrenciler var.
Tamam maddi.
İkna ettiği kızlar var mıdır?
Ha?
Vardır.
Mutlaka vardır. Ya mutlaka vardır.
Vardır. Var. Yatacak yerin yok kız.
Şimdi bu video tabii.
Güzel de bir kız değil ha.
Şimdi bu video değil. Şimdi ya Türkiye ortalamasının Türkiye ortalamasının altında güzelliği.
Evet. Biraz vücudu güzel.
Güzel bir kız diyemem.
Öyle mi diyorsun?
Dilara Kirmit'e ortalamanın altında.
Erkek gözüyle bir, ama vücudu çok çıplak fotoğrafları var. Vücudu güzel.
Var ben e, vücudu güzel olabilir ama yüz güzelliği dersiniz.
Aynen.
Ya şurada biz e, ofisimiz, stüdyomuz Fener yolunda, şu caddeye çıkayım, iki dakika yürüyeyim.
Var diyorsun değil mi?
Güzel yüz tane görür bundan güzel. Üçüncü konumuza geçelim arkadaşlar.
Bakalım.
Danla Bilic, Türkiye'nin en önemli influencerlarından birisi. İbrahim Selim'in programına konuk oluyor ve İbrahim Selim'in programında muhteşem bir gafa imza atıyor. Belki de bilerek atıyor. Ekrana getirelim.
Ben tuvalete çıkınca çok mutlu oluyorum. Çünkü çok zor. Sindirim sisteminde o final yok. Çok zor yani. Haftada bir kere falan yaşayabildiğim bir haz o benim. O yüzden çok mutlu oluyorum hani. Hani bir anda bana bir mutluluk geldiyse ve ben mesela ara verdik diyelim burada ve ben içeri wow falan diye geldim. Bir ki yukarıda tuvalete girmiş. Bu benim için çok önemli ve değerini bilin, anladın mı?
Evet, Danla Bilic haftada bir tuvalete çıktığını ve tuvaletini yaptığında çok mutlu olduğunu böyle kaka diyor yani büyük ihtimal küçüğü değildir.
Evet. Kakasını anlatıyor yani. Ha, kakasını anlatıyor.
Küçüğü de haftada bir yapıyorsa geçmiş olsun.
Aslında bütün bu açıklamalar seni zamanla daha çok ikna edeceğim. Tuzu kuru açıklamalar. Çünkü bu kız çok zengin bir kız oldu.
Tabii çok zengin artık.
Paylaşımları para ediyor bilmem ne filan ve e, gündem olsun diye söylemiyor. Gerçekten onun kakasının, kaka probleminin, sindirim probleminin ki kabız olduğunu anlatıyor. O probleminin bütün ülke tarafından bilinmesini istiyor. Aslında ne kadar ayıp bir şey değil mi?
Bilindi de.
Senin kakandan bize ne kızım?
Yani
Bu arada mesela e, çok enteresan. Tam bu söylemler sırasında bir e, markanın, burada söylemeyeceğim ismini, bir markanın reklamını yapıyor. Efendim kırmızı günleri bilmem ne filan var.
bu sırada mı yapıyor?
Şimdi bu tam eş zamanda reklama girdi.
Oo.
Şimdi şunu söyleyeyim size, e, yani bu kızın yemek yapar hali var mı? Bu yemek yiyor, sıçamıyor. Sadece onu anlatmış. Siz şimdi bu tencere reklamına emin olun, o tencereden üç parça bir tencere sipariş etmiştim, iptal ettim. Baktım bu tanıtımını yapıyor. Efendim kırmızı günleriymiş de indirilmiş bilmem ne. Hiç yemek yapmayan insanlara tencere tava satan, tabak satan bir şirket reklam verir mi? Ben şirketlerin bu reklam ajanslarını falan da beğenmiyorum. Yahut da bizi böyle konuşturmak için ben vallahi üç tencerem vardı iptal ettim kardeşim yani. Onun dışında da çok yadırgadığım bir reklam var. Yine eş zamanlı çıktı. Bunun kakasını anlattığı dönemde çıktı. Gülşen,
Bir göz kalemi şeyi.
şey fondöten.
Fondöten.
Gülşen var, Danla Bilic var, biri daha var.
Bir manken vardı.
Üç Ece Sükan. Evet. Üç alakasız kadının bir fondöten reklamında buluşmasının nedenini çok merak ediyorum. Ajansı da çok merak ettim. Çünkü Gülşen gecede beş milyon lira falan alan bir kadın. Kadın çok para kazanıyor, çok işi var ve çok zengin bir kadın o kadın.
Tabii.
İspanya'da evi var.
Oo.
Efendim altın işte gold bilmem serbest kartı var. Çocuğu oralarda Londra'da evleri var. Londra'da stüdyoları var falan. Kocası da çok zengin. Bu ülkenin en zengin müzik otoritelerinden bir tanesidir kocası. Şimdi bu hiç alakasız üç kadınla gerçekten çok merak ediyorum ki ben çok para pul kovalayan biri değilim. Bu üç kadınla bu fondöten reklamında oynamak için Gülşen'e kaç lira verdiler? Ben Funda olarak bakıyorum mesela Gülşen'in ne münasebet ya, bu fondöten reklamında ben yeterim demesi lazım. Danla Bilic'in ne alakası var? Ece Sükan'ın ne alakası var? Üstelik de tam Danla Bilic'in kabızlık ve kaka sorununu dinlediğimiz haftada bir fondöten reklamında kadının yüzü var. Ay metroda falan her yerde de insanın karşısına çıkıyor yani.
Çok garip ama bence o reklamda en yüksek kaşeyi tabii ki Gülşen almıştır.
Niye ortakları var?
Bilemiyorum.
Hayatım şimdi Danla Bilic'le Gülşen'i yan yana koyabiliyor musun sen? Yani ya da benim aklım ermiyor.
Ya sanat açısından koyamayız tabii ki ama mesela etki et, isim olarak koyamam ama etki gücü, etki gücüne bakarsak ya Danla Bilic'in Z kuşağı üzerinde inanılmaz bir etkisi var Funda'nın.
Sanattan bahsetmiyorum, isim olarak. Tamam, o zaman fondötende o oynasaydı.
Onu kabul etmek lazım.
Tencerede niye oynuyor?
Ha, tencere yemek mi yapıyor? Yani kadın yemek de yapamıyor bakın.
Tabii.
Yemek yapıp o yemeği yiyip kakasını da yapamıyor. Siz nasıl bir şey yani?
Vallahi işte bunları bunları reklam ajanslarına sormak lazım ama demek ki eğer mutlu bir Danla Bilic görürseniz bilin ki kakasını yeni yapmıştır. Eğer mutsuz bir Danla Bilic görürseniz mesanesi dolu bir Danla Bilic'tir.
Herkes her şeyi anlatıyor değil mi?
<laughs> Tabii.
Şu şuralar allık da sürsen değil mi? Artık kızarmıyor hiç.
Tabii ki. Ne yazık ki, ne yazık ki.
Evet yani.
Kızarmış derken bu arada bu videoyu izlerken de benim yanaklarım kızardı ama başkası adına utanmaktan kızardı.
Kızarmış derken.
Lütfen getirelim. Nilüfer'in sahnesinde bir beyefendi Nilüfer'e kızını soruyor.
Bak ya kırk beş yaşında benim kızımı soruyor. Bak bak bak.
Nilüfer, konserde kırk beş yaşında bir izleyici kızını sorunca çileden çıktı. İşte o anlar.
Kızım iyi, ne oldu ki? Niye sordun bebeğim? He, sen kimsin bakayım? Kaç yaşındasın bakayım? Ne? Niye soruyorsun benim kızıma o zaman? Beni sor. Bak ya kırk beş yaşında benim kızımı soruyor. Bak bak bak.
Ya çok esprili bir cevap vermiş. Çok akıllı, çok zeki bir kadın. Niye onu soruyorsun?
Çok akıllı, çok zeki.
Beni sor diyor. Ama burada yani elindeki mikrofonu alsa, kafasına fırlatsa hakkı.
A- ağzının payını vermiş. Evet, çok densiz insanlar var değil mi dünyada?
Tabii ki.
Yani bunlar mesela e, ne yiyor ne içiyorlar da bu kadar densiz ve dangalak oluyorlar bilmiyorum. Böyle e, kırk senenin e, sanatçısı bir kadına sahnede kızın nasıl diye oradan utanmadan soru soruyor.
Tabii.
Ama burada en önemli nokta sessiz, sakin, sanki ağzı var dili yok gibi görünüyor değil mi Nilüfer?
Aynen öyle.
Öyle miymiş?
Ama öyle değilmiş. Yani seve seve cevap vermiş yani.
Siz Siz bilmezsiniz.
Severek cevap vermiş.
Öyle değil. Reha Muhtar'la başa çıkan ve Reha Muhtar'dan sorunsuz, problemsiz, hiçbir şekilde karşılıklı birbirlerine kötü şey söyleyerek ayrılmayan tek kadın.
Nilüfer.
Çünkü bak ağzı nasıl, mimiklerine dikkat ettin mi?
Tabii.
Bir söyle bin işit valla, bir laf yatış, yapıştırır ki. Reha Muhtar'la beraberliği vardı onun. Ondan önce de e, kiminle beraberliği vardı? Rıza Silahlıpoda ile beraberliği vardı.
Onu tanımıyorum. Onu bilmiyorum.
Evet, tanımazsın. Sen o zaman pıtırcıktın, küçüktün. Ondan önce de başka bir beyefendiyle prodüktördü. Şimdi evli, söylemeyeyim. Ee, ve şeyde yani gençlik hayatında flörtlerini etti. Ee, efendim Reha Muhtar'la da güzel bir hayatı oldu. Reha Muhtar'la yani gezdiler, dolaştılar filan ama kimse yabana atmasın. Mimiklerine dikkat et, söylediklerine dikkat et. Bir söylersin, beş tane işitirsin.
Tabii canım ya. Sen durduk yere kadının orada kızını neden soruyorsun?
Tabii.
Yani ne anlamla, ne cüretle soruyorsun?
Öyle.
Sana ne ya kadının kızından?
Kızın ne yapıyor diye utanmaz yani.
Allah Allah. Ama
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ee, çok gerçekten densiz ve dangalakça bir soru.
Nilüfer de çok güzelmiş ama ya. Kıyafet falan şahane.
Ama Ben kadının mimiklerini, cevabını görmesem bunu çok kötü anlamayabilirdim, biliyor musun?
Kesinlikle. Tabii.
Yani kızın nasıl deyip tanıyor olabilir e, ve kızını evlatlık edindi. Hani iyi mi, Londra'da okuyor falan. O bunu yanlış anladığı için biz yanlış anlıyoruz. Bunu unutma. Nilüfer o soruyu yanlış anladığı için biz de yanlış anlıyoruz.
Hmm.
E, o kadın e, zaten e, doğru anladı ama adam da pişkin. Kaç yaşındasın diyor, çok yaşındayım diyor. Onun da ağzı fenaymış yani. İyi olmuş, ağzını payını almış.
Laf yapıyormuş. Funda Hanım, şahane bir program oldu. Yine formunuzdasınız her zamanki gibi.
Evet.
Ee, takipçilerimiz için söylemek istediğiniz son bir sözünüz varsa alalım.
Var tabii. Evet var.
Yayınımızı kapatalım.
Lütfen oradaki zile bir çın yapalım. BTube'a e, üye olalım, abone olalım. Burada sohbetlerimize devam edelim. Sizin orada olmanız çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. İyi yazanlar iyi olsun. Kötü yazanları da şimdilik Allah'a emanet ediyorum ama sonra benim emanetim olursunuz, merak etmeyin. Asmadık.
Arkadaşlar hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.